Eee, havaların değişimlerinin ruh hâlimiz üzerinde etkileri var. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçeklik zaten. Özellikle puslu ve karanlık havalara uyandığımız zamanlarda kendimizi daha depresif, daha mutsuz, daha isteksiz hissediyoruz. Ama güneşli olan havalarda kendimizi daha keyifli, daha enerjik hissedebiliyoruz, daha hedef odaklı olabiliyoruz. Dolayısıyla duygu durumumuz, eee, havaların değişiminden etkileniyor. Bir de malumunuz uzun zamandır bir pandemi süreci içerisindeyiz. Eee, pandemiyle birlikte çok fazla evlere ve, eee, kendi alanlarımıza çekildik ve dolayısıyla da sosyal ilişkilerden, eee, ve dışarıdaki yaşamdan uzaklaştık. Tabii ki bu da ruh hâlimizi birazcık olumsuz etkiliyor. Çünkü sosyallikten uzaklaşmak aynı zamanda kendimizi daha depresif, daha mutsuz hissetmemize de neden olabiliyor. Eee, bire bir sağlıklı ilişki kurabilmemizi, iletişim kurabilmemizi de engelleyen bir durum. Dolayısıyla her ikisi de aslında birbirini olumsuz şekilde etkiliyor, eğer havalar pusluysa, karanlıksa ve soğuksa. Eee, tabii ki de, eee, özellikle geçtiğimiz hafta içerisinde çok fazla değişime şahit olduk. İşte, bir güneşli bir havaya uyandık, bir tam tersine böyle çok puslu, karlı, yağmurlu. Hani, arka arkaya bu şekilde bu kadar değişim olması hepimizin psikolojisini de alt üst ediyor. Ama tabii ki bunların yanında kendimizi korumak adına da yapabileceğimiz şeyler var. Mesela kendi, eee, günlük hayatımıza başlarken yapabileceğimiz egzersiz uygulamaları, nefes egzersizleri, gevşeme egzersizleri, eee, bunun yanında stresle, kaygıyla ve bu şekilde depresif duygu durumuyla baş etmek için, eee, günlük hayatımızda yaşam planları oluşturmak, hedef odaklı olmak, yani o gün için günlük bir liste oluşturmak, yapabileceklerimizi belirlemek, bunun yanında, eee, sevdiklerimize zaman ayırmaya çalışmak, eee, ve kendimizi iyi hissettiren etkinlek etkinliklerle güne başlamak. Mesela sevdiğimiz müzikle uyanmak ya da gün içerisinde sevdiğimiz bir filmi izlemek, kitap okumak, bunlara zaman ayırmak, bunların hepsi bu duygu durumuyla baş etmemizi kolaylaştırıyor.
Tagsüber benim halt.